Eğer bu videoyu izliyorsanız ya evinizi satmayı düşünüyorsunuz ya da bir süredir satmaya çalışıyorsunuz ama henüz başaramadınız. Size neden satamadığınızla ilgili beş sebep açıklayacağım. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. İlk olarak son dönemdeki yüksek faiz oranları alıcıların mortgage kredisi alma maliyetlerini arttırıyor ve birçok potansiyel alıcıyı piyasadan geri çekiyor. Yanlış fiyatlandırmalar. Evinizi piyasadan çok yüksek bir fiyata koyduysanız alıcıları kaçırabilirsiniz. Uzun süre satılmayan evler genellikle fiyat düşüşlerine maruz kalıyor ve bu da nihai satış fiyatlarımızı haliyle olumsuz etkiliyor. Ekonomideki belirsizlikler de tüketici güvenini azaltıyor. İnsanlar iş güvencesi ve ekonomik istikrar konusunda endişe duyduklarında haliyle büyük yatırımlar yapmaktan çekiniyorlar. Yanlış zamanlama. Piyasada doğru zamanı yakalamak çok önemli. Mevsimsel değişiklikler ve piyasa koşulları da ev satışında büyük rol oynar. Ve son olarak yetersiz pazarlama. Evinizi yeterince tanıtmıyorsanız potansiyel alıcılara ulaşamazsınız. Güçlü bir pazarlama stratejisi satışın altın anahtarıdır. Size özel pazarlama çözümleri için benimle iletişime geçebilirsiniz.